Aslında anlatacağım şey çok uzun bir konu ama ben bunu kısa geçmeye çalışacağım. Şimdi bazen böyle jüride otururken veyahut seyirci olsam bile jürinin almış olduğu bir kararı yarışmacı beğenmediğini bir şekilde ifade eder veyahut bunun bir tartışma moduna sokar, bir sebep arar ve sebebi de jüride oturan değerli arkadaşlar, büyükler neyse artık onlar bunu izah etmeye çalışır. Tabi işi biliyorsa. Veyahut e, seyirci olup da işi bilenler bunu izah eder. Sen niye elendin veyahut senin kuşun hangi tür hatalar yaptığını söyler. Şimdi kısa ve öz makas, yani makas olayı. Florya kuşunda ötümü devam ettirmiyor ve bir anda makaraya girer girmez kesip atıyor. Yani baltayı vuruyor, makası vuruyor. Biz buna makas diyoruz. Makas tarzında bir makara. Bu en güzeli de olabilir, en kötü e, şekli de olabilir ama makas türü sesler, ötümler ne kendim öterim ne başkasını öttürürüm tarzında bir ötüm şeklidir. Dolayısıyla rakibinize aman vermezsiniz veyahut ona yol vermezsiniz. Ona yol vermediğiniz için de sizin elenmeniz çok normaldir ve doğaldır. Yani şu demek değildir, kuşunuz daima ve her zaman makas tarzında ötüyordur. O an için, o jüri döneminde, o yarışma döneminde, o jürinin karşısında, o seyircinin karşısında makas öteceği tutmuştur. Yani buna yapacak bir şey yok. Kuş bu. E, dolayısıyla orada öyle ötmüştür. Bir saat önce dünyaları ötmüştür veya on dakika sonra dünyaları ötecektir. Bilemezsin ama o an için makas öttüğü zaman bu elenir. Bu değerli bir kuş değildir. Er meydanı kuşu değildir. Yani er meydanına siz bu makası getirirseniz diğer kuşlarını da diğer kuşlara da yol vermeyecektir. Hiç kimse ötemeyecektir. Dolayısıyla siz makas tarzı öten kuşlarınızı susturmak zorundasınız. Veyahut dışarı çıkarılırsınız. Veyahut kibar bir yolla uyarılırsınız. Artık kibarlık da kalmadı ya bu dönemde. Millete bir şey söylüyorsun hemen yapıp duruyor, bir şeyler oluyormuş gibi. Yani bir kamyon kahraman var. Ee, dediğim gibi benim söylediklerimi Dinlersiniz. Teyit etmek için kamyonla usta dolu etraf. Onlara sorarsınız. Onlar da evet belki kısmen olabilir tarzında Fahri doğru söylüyor derler. Ama doğru ustaya sorarsanız evet doğru der. Ben de şimdi bununla ilgili bir örnek videonun sonuna ekliyorum. Makas nedir? En azından burada göreceksiniz ve siz bile dahi bunu anlayacaksınız ki evet o makas çok lezzetsiz boktan bir şeymiş diyeceksiniz.
Benim eniştem diyor şey domatesi kasada hazırlıyorlarmış yeşil halde.
Ya niye sürmesin abi?
Üzerine bir sprey sıkıyorlar.
Şey biliyorsun.
Gelene kadar mesela nakliye esnasında kırmızılaşıyormuş domates.
Hı.
Kendiliğinden olmuyor yani.
Tamam.
O yüzden tadı yok. Çünkü yeterince mineral şeyi alamıyor şeyde, toprakta.
Evet. Bir arkadaşım mesela meyve suyu fabrikasında çalışıyormuş.
Var abi. Lan şey yiyorsa olur diyorum bu da bir.
Diyor ki hepsi çürük diyor meyvelerin. Şey parfüm sıkıyorlar meyve suyu parfümü.
Tabii canım. Yavaş yavaş gidiyoruz abi şimdi.
Ya.
Bulur yani sen şey yapma, sen konuş. Haber yok, habere bakıyorduk ofiste Ömer'den falan.
Benim eniştem diyor şey domatesi kasada hazırlıyorlarmış yeşil halde.
Ya niye sürmesin abi?
Üzerine bir sprey sıkıyorlar.
Şey biliyorsun.
Gelene kadar mesela nakliye esnasında kırmızılaşıyormuş domates.
Hı.
Kendiliğinden olmuyor yani.
Tamam.
O yüzden tadı yok. Çünkü yeterince mineral şeyi alamıyor şeyde, toprakta.
Evet. Bir arkadaşım mesela meyve suyu fabrikasında çalışıyormuş.
Var abi. Lan şey yiyorsa olur diyorum bu da bir.
Diyor ki hepsi çürük diyor meyvelerin. Şey parfüm sıkıyorlar meyve suyu parfümü.
Tabii canım. Yavaş yavaş gidiyoruz abi şimdi.
Ya.
Bulur yani sen şey yapma, sen konuş. Haber yok, habere bakıyorduk ofiste Ömer'den falan.
Benim eniştem diyor şey domatesi kasada hazırlıyorlarmış yeşil halde.
Ya niye sürmesin abi?
Üzerine bir sprey sıkıyorlar.
Şey biliyorsun.
Gelene kadar mesela nakliye esnasında kırmızılaşıyormuş domates.
Hı.
Kendiliğinden olmuyor yani.
Tamam.
O yüzden tadı yok. Çünkü yeterince mineral şeyi alamıyor şeyde, toprakta.
Evet. Bir arkadaşım mesela meyve suyu fabrikasında çalışıyormuş.
Var abi. Lan şey yiyorsa olur diyorum bu da bir.
Diyor ki hepsi çürük diyor meyvelerin. Şey parfüm.